Cenab-ı Hak ayetin lisanı işaretiyle manen diyor ki, ey insan, burada ey Müslüman demiyor, ey insanlar. Herkese bir hitap var. Özellikle birinci tabakada müminler var. Benim için, rızam için dünyayı kalben terk eden, dünyayı kalbinde ilah yapmayan, ona kalbinde yer vermeyen, ilah olarak ayağının altına alan, ondaki Esma-i Hüsna ve Sıfat-ı Subhaniye ve ahirete bakan cihetini gören, dünyayı kalben terk eden bir abdime Cenab-ı Hak buyuruyor ki dünyada iki tane hediye verdim. Biri manevi dertlerin dermanı. Manevi dertlerin olacak, daralmaların olacak, hafakanlar basacak. Bunlar iki türlü olur. Bir böyle Allah'a yakınlaş, yakınlaşmaktan gelen istidatların böyle çatlaması, tohumların patlaması için kabızlık halleri olur insanda. Doğum sancıları olur. Bunlar rahimanedir, rahmananedir. Bunlara sabredilirse kabızdan sonra bast olur. Yani tohum çatlar, toprak delinir, güneşle muhatap olunur, artık terakki devam eder. Diğeri de, diğeri de böyle, Kur'an derslerinden gelen nur ile insanın içindeki cehennem tohumlarının yakılmasıdır böyle. Veya eksik bıraktığın ibadetlerden gelen daralmalardır. Veya olgunlaşamamışındır böyle. kırk yaşına gelmişindir, elli yaşına gelmişindir, on beş yaşındaki kafayla o yaşa gelmişindir. O dertlerle olgunlaşman istenir. Yani her türlü görebilirsen dermandır. Manevi dertlerin dermanı kalben dünyayı terk etmeye bakar. Kalben. Kesben değil. Kalben terk etmekse kalbe ilah olarak girmemesidir.